Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Hepinize mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Ben ne yaptım? Kalktım, kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle patateslerimi kızartacağım. Onları güzelce soydum, doğradım, yıkadım. Burada sosis var, çok az var. Geçen haftadan kalma. Daha doğrusu ondan önceki haftadan kalma. Ben yememiştim. Gökhan'la yediğimizde kalmıştı öyle. Şimdi bunu da kızartacağım. Burada ne var? Yumurtam haşlanıyor. Çayımı demledim. Böyle mis gibi çökmesini bekliyorum. Gökhan'cığım da simit almaya gitti. Şöyle bunları hazırlayayım. Kahvaltılıkları çıkartırım. Sonra güzelce keyifli bir kahvaltı yaparız. Siz de kahvaltı sofrasında beni izliyorsanız sizlere de afiyet olsun. Evet, kahvaltımızı yaptık güzelce. Tezgahımın üzerini toparladım. Böyle her yer mis gibi görüyorsunuz. Işıl ışıl. Makineyi birazdan çalıştıracağım. Şimdi size ses olmasın diye açmadım. Her yeri domestosla yaptım. Kızartma yaptığım için şu kapak da açık kalmış. Onu kapatayım. Dediğim gibi kızartma yapıldığı için ister istemez her yer yağ olmuştu. O yüzden her yeri güzelce yağ çözücülü aspiratöre kadar. Bu da ben. Her yeri güzelce temizledim. Öyle yani mis gibi oldu. Ben böyle tezgahı biliyorsunuz böyle boş seviyorum. Asla dolu tezgahı tahammül edemiyorum. Bana kalabalık olunca sanki temiz olmamış gibi geliyor. Pis gibi geliyor. Böyle bomboş olacak tezgahın üzeri. Daha böyle temiz ve güzel görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Kahve içeceğiz tabii birazdan. Pastamız var dünden. Onu keseceğiz ama şu an çok tokuz. O yüzden hemen kesmiyoruz. Kahveyi de birazdan içeriz. Ben makineye çamaşır atacağım. Hemen çamaşırlar yıkansın o arada. Sonra da kahve içeriz sizinle beraber.
Evet. <laughs> Doğum günümüz kutlu olsun. Yakayım mı?
Hadi doğum günümüz kutlu olsun ikimiz için de ama.
Evet. Evet.
Ay prenses. O tam bizlik ya.
Şunu yakacağım bir dakika. Ay, ben korkuyorum bundan biraz.
Ama dikkat et.
Dur dur.
Ver onu.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Biraz yampiri yampiri yandı sanki.
Ya yansın ya. O zaman bir şey dile.
O zaman dilek tutalım.
Evet sen üfle.
Sen tut.
Ha sen tutturan direkt bana olur. <laughs> Tamam.
<laughs> Ortak dilek.
Tamam az önce düşündüğümüz şeyin olması dileğiyle ben.
Az önceki düşündüğümüz şey olması dileğiyle.
Evet.
O zaman hadi bir daha içimizden. Secret. <laughs>
Neyse. <laughs>
Dur.
Ne yapıyorsun?
Tuttum.
Tamam. Ben de sen.
Hadi bir tuttun mu?
Tamam ben de tuttum abi.
<laughs> Tamam. Hadi üfleyelim. Beraber üfleyelim.
Ha, hadi.
1, 2, 3. <laughs> Doğum günü kutlu olsun.
Uy. Uy.
O zaman birazdan pastamızı yiyelim. Şimdi biz kahvemizi yapalım. Güzelce pastamızı keselim. Ondan sonra pastayı göstereyim mi? Bir dakika dur. Pastamızı gösterelim size de. Pastamız da böyle bence çok tatlı. Değil mi? Oreo'lu falan.
Güzel güzel.
Şöyle meyveli almıştık.
İyi yapmışsın.
Şimdi kahve yapalım, güzelce pastamızı da yiyelim.
Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Ay tipim de ne kadar <laughs> garip görünüyor. Kusuruma bakmayın, ev hali. Gökhan gitti. Hatta az önce gitti. Ben de videoyu açayım dedim. Vallahi geliyor gidiyor yani. <laughs> Bana da bir hüzün çöküyor. Her gittiğinde biraz kendime gelemiyorum. Bir garip oluyorum yani. Alışamadım. 9 ay oldu. Hala <laughs> alışamadım yani. Her seferinde böyle bir boşluk gibi oluyor. Neyse, şimdi ne yapacağım? Çamaşırlar var şurada. Dün yıkamıştım. Onlar kurudular. Onları kaldıracağım. Makinede çamaşırlar var. Ay, yüzüm falan da ne kadar kötü görünüyor. Aslında bunlar sivilce değil bu arada. Leke. Yani sivilce izleri kaldı. Şu an yüzümde aktif bir sivilce yok. Bunların hepsi sivilce lekesi. Neyse, onu da konuşacağız sizinle bir ara. Bayağı bir uğraştım yani bu yüzle ilgili ama onu bir konuşacağız. Ayrıntılı bir video yapacağım cilt bakımıyla ilgili. Ne diyordum? Makinede çamaşır var. Beyazları attım. Nevresimler, havlular falan yıkanıyor. Ben de evi şöyle bir süpüreceğim. Biliyorsunuz cuma akşamı temizlik yapmıştım. Ev temiz sayılır. Ama tabii yenildi, içildi falan filan ev dökülüyor ister istemez. Şöyle bir komple evi süpüreyim diyorum. Ondan sonra çamaşırı katlayayım. Makinedekiler bitince onları asacağım. Yemek yapacağım. Ondan sonra ben biraz çalışmam gerekiyor. Bilgisayarı falan açmam gerekiyor. Orada işlerim var. Akşama doğru da onları yaparım. Planım bu şekilde. Şimdi ben hızlıca evi süpürmeye başlayayım. Sonrasında diğer işleri yaparken tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Şöyle altını kapattım, mis gibi bamya yemeğim. Akşam için hazır. Şimdi saat erken, daha acıkmadım. Artık böyle hazır olsun. Acıkınca yerim zaten. Ne yapacağım ben? Şöyle birazcık lor peynirim vardı. Bir de böyle üçgen peynir, üçgen yufka almıştım. Onu saracağım, buzluğa atacağım. Aslında bu hafta sonu yaparım diye almıştım bunu. Ama böyle simit yedik, başka şeyler yaptık falan. Buna sıra gelmedi. Fazla olur diye de yapmamıştım. Çok yemiyoruz zaten. O yüzden şimdi ben bunu saracağım, buzluğa atacağım. Artık bir hafta sonu yine kahvaltıda yaparım diyorum. Hazır hazır kalsın buzlukta. Hem de kötü olur böyle kalırsa.
Öyle ben şimdi hızlıca bunları saracağım. Ondan sonra bunları buzluğa atacağım. Evet, geldim karşınıza. Şunu kısayım. Haberleri izliyordum. En son sizinle börek saracağımı söylemiştim. Orada çektim sanırım. Sonra çekmedim. Ne yaptım? Börekleri sardım. Onları buzluğa attım. Sonra ben bir duş aldım. Yemek yedim. Yemekten sonra bir kahve yaptım ve çalıştım birazcık. Bilgisayarda işlerim vardı demiştim zaten. Onları hallettim. Yarın için yapmam gerekenler vardı. Şimdi de haberleri izliyorum. Valla haberleri izleyince benim içim çok kararıyor. Yani izlesen olmuyor, izlemesen olmuyor. İzlemesen gündemden uzak kalıyorsun. İzlesem çok moralim <laughs> bozuluyor. Çok depresif hissediyorum kendimi ama yapacak da bir şey yok yani. Bu akşam dizi var. Yargıya bakacağım. Onu izleyeceğim. Seviyorum o diziyi. İzliyorsunuzdur birçoğunuz zaten. Çok güzel bir dizi bence. Uzun zamandır izlediğim en güzel Türk dizisi olabilir. Gayet böyle heyecanlı ve kaliteli bence. Türk dizilerin <laughs> içerisinde kaliteli diyebilirim. Öyle onu izleyeceğim birazcık. Öyle. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.